Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. yüz bir soruda L Y S Kimya ileri seviye sorularla karşınızdayız. Celal hocamız birden başlayacak, yüz bire kadar getirecek bizi. Buyurun.
Aynen, geçen yüz oldu ama bu sefer yüz biri tamamlarız inşallah. Saymada hata yapmayız arkadaşlar. Evet, birinci sorudan başlıyoruz. Millikan'ın meşhur yağ damlası deneyinde diyor. Şimdi atom ve periyodik sistem ünitesiyle alakalı bir soru. Peki Millikan öncesinde neler vardı? Şöyle yüzeysel bir hatırlayalım. Dalton atom modeli vardı. İlk atom modelimiz arkadaşlar.
Hı hı.
Sonrasında Thomson atom modeli vardı. Thomson E bölü M oranını bulmuştu. E bölü M oranı bulundu. Yani elektronun yükü ve kütlesi bulundu. Şimdi Millikan ne yapacak? Bu elektronun arkadaşlar yükünü ayrı bulacak. Kütlesini ayrı bulacak. E bölü M oranı bulan kişi arkadaşlar Thomson'dır.
Hı hı.
Yani üçüncü öncüle baktığım zaman aslında direkt yanlış diyebilirim. Değil mi?
Hı hı.
Bunu Thomson bulmuş. Peki Millikan nasıl bir yağ, e, yağ damlacı deneyi yapmış arkadaşlar? Şöyle söyleyebilirim. E, şu şekilde bir silindir kullanıyor. Buradan iyonlaştırıcı X ışınları kullanmış. Bu X ışınları havadan arkadaşlar elektron koparıyor. Sonrasında havadan elektron koptuğu zaman şuradan e, yağ damlacını göndermiş. Kopan elektron yağ damlacına tutunuyor. Buradaki levha eksi yüklü arkadaşlar. Burası artı yüklü. Eksi yüklenen cisim ne olacak? Eksi tarafından itilecek, artı tarafından çekilecek. Bu defe, e, bu deneyi defalarca yapmış.
Hı hı.
Binlerce kez yapmış. Bu yağ damlacığını askıda bırakmaya çalışmış. Evet. Peki deneyi özetledik. O zaman iyonlaştırıcı X ışınları kullanmıştır ifadesi doğrudur. Elektronun yükünü ve kütlesini ayrı ayrı hesaplamıştır. Doğrudur. Burada arkadaşlar sayısal değerleri de şöyle bir hatırlatmakta fayda var. Elektronun yükü eksi bir nokta altmış yirmi iki on üzeri eksi on dokuz kulomptur. Peki kütlesi nedir arkadaşlar? Kütlesi de dokuz virgül on doksan altı çarpı on üzeri eksi otuz bir kilogramdır. Bunu da ayrı ayrı bulmuş. Cevabımız bir ve iki.
Peki.
bir ve üç yüz hocam lütfen çok hızlandırdınız beni ya.
Ben ne yapayım ya?
<laughs> Evet, protonun kütlesinin elektronun kütlesine oranını burada yaklaşık olarak vermişiz. Buna göre demişiz ki protonun kütlesi elektronun kütlesinden büyüktür. Evet, orana baktığımız zaman bu yorumu çıkarabiliriz. Diğerinde tam tersi verilmiş ve elektronun kütlesi ihmal edilebilir. Peki şimdi biz kütle numarasını arkadaşlar nasıl buluyoruz? Yani bir atomun kütlesini nasıl buluyoruz? Proton artı nötron olarak buluyoruz. Peki elektron neden almıyoruz? Çünkü elektron arkadaşlar proton ve nötronun binde biri kadar. Yani ihmal edilebilir. Dolayısıyla bunu almasak da olur arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki ifadeyi doğru olarak kabul edebiliriz. Evet.
iki ve üç mi? bir ve üç.
bir ve üç.
Şu soruyu da bırakayım ben, çözersin belki bunu da.
Tabii ki çözeriz öğretmenim. Hiç problem değil. Evet, güvenlik kontrolünde kullanılan ışınların dalga boyu on angstrom demiş arkadaşlar. Buna göre ışığın frekansı ne olur? Peki kuantum enerjisi ve kuantum arkadaşlar ışık hızı formülünü hatırlamamız gerekiyor. C eşittir lambda çarpı nü. Buradaki arkadaşlar lambda e, dalga boyudur. Nü ise frekanstır.
Dalga boyu iki dalga tepeciği arasında kalan mesafedir. Frekans da belirli bir noktadan bir saniyede geçen dalga boyu sayısıdır arkadaşlar.
Bu V.
V de böyle şu yayvan, böyle yatmış V, sağ yatmış V diyebiliriz arkadaşlar.
Tamam. Tamam.
Peki şimdi burada e, ışık hızı metre olarak verilmiş, dalga boyu angstrom olarak verilmiş. Yani bir çevirim olması lazım. Işık hızı bize ne verildiyse biz ona çeviriyoruz.
Hı hı.
Peki bir angstrom kaç metre? on üzeri eksi on metre. Peki on angstrom ne olur?
on üzeri eksi dokuz.
on üzeri eksi dokuz metre olacaktır. O zaman burada dalga boyunu bulduk. E, ışık hızını bize vermiş. O zaman frekansı da istemiş. Yani arkadaşlar şu anda sadece yerine koymam gerekiyor. O zaman üç çarpı on üzeri sekiz eşittir on üzeri eksi dokuz çarpı frekans. O zaman buradan ne geliyor hocam?
üç çarpı on üzeri on yedi.
Evet, cevabımız Ceyhan olarak çıkacak karşımıza. Evet, bir F M radyo istasyonu on sekiz çarpı on üzeri sekiz hertz frekansta yayın yapmaktadır. Bu radyonun dalga boyu kaç nanometredir diyor arkadaşlar. Şimdi burada e, nanometre olarak istemiş bizden dalga boyunu. E, bakıyoruz frekansta on sekiz çarpı on üzeri sekiz hertz vermiş. Yine aynı formülü kullanacağız. Dalga boyu çarpı frekans arkadaşlar. Burada bu sefer frekans verilmiş, ışık hızı verilmiş, dalga boyu isteniyor. Fakat dalga boyunu da nanometre cinsinden istiyor. Evet, üç çarpı on üzeri sekiz ışık hızım eşittir dalga boyu çarpı on sekiz çarpı on üzeri sekiz. O zaman şöyle bir sadeleştirme işlemi yapsam bir bölü altı mı gelir?
Hı hı.
bir bölü altı. Peki birimi ne bunun?
Klon.
Kulomb değil. Işık hızı ne verildi?
Metre bölü saniye.
Metre. Dalga boyu da metre olur o zaman. Tabii soluna yazdık ama sağında olması gerekiyor arkadaşlar.
Hı hı.
Affınıza sığınarak devam ediyoruz. Bitmedi ki daha. Nereye gidiyorsunuz öğretmenim?
Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız? Çevirme işlemi yapacağız.
<laughs> Çevirelim.
bir nanometre. İngilizce dokuz ne demek hocam?
Ee, nine.
nine demek. İşte burada N kelimesinden aklınızda kalabilir.
Hı hı.
on üzeri eksi dokuz metre.
Nine, nine.
Peki <laughs> bir bölü altı metre kaç nanometredir? Evet, buradan ne gelecek? on üzeri eksi dokuz bölü altı. Evet. İnsan gözü üç yüz seksen nanometre ile yedi yüz altmış nanometre aralığını görebiliyor arkadaşlar. Peki gözle görebileceğimiz bir ışının e, maksimum e, enerjisi kaç joule olabilir? Şimdi kuantum enerjisi H C bölü lambda'ya eşit. E, burada arkadaşlar H dediğimiz değer altı çarpı on üzeri eksi otuz dört. C dediğimiz değer ne? üç çarpı on üzeri sekiz bölü e, dalga boyunu arkadaşlar bizim metreye çevirmemiz gerekiyor. Peki metreye nasıl çevireceğiz? bir nanometre on üzeri eksi dokuz metre. Ama şimdi dalga boyunu üç yüz seksen mi alacağım, yedi yüz altmış mı alacağım? Şimdi H sabit değil mi hocam? C de sabit.
Hı hı.
Yani şurası komple sabit. Peki burası artarsa enerji ne olur?
Artar, azalır.
Azalır.
Pardon, tamam.
Payda değeri büyüdüğü zaman o zaman değer ne olacak? Küçülecek. Şimdi burada o zaman dalga boyu büyük olanı mı almam lazım, küçük olanı mı almam lazım? Enerjinin maksimum olabilmesi için.
Küçük olanı.
Küçük olanı almam lazım. O zaman üç yüz seksen nanometre arkadaşlar maksimum enerjiyi verecek. Peki üç yüz seksen nanometre kaç metredir? Çarptığımız zaman ne gelecek? otuz sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz mi geliyor?
Ha, otuz sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz doğru.
Evet, şurayı sıfırı yuvarladığımız zaman otuz sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz. Şimdi burada arkadaşlar şöyle yapalım. on sekiz çarpı on üzeri eksi yirmi altı bölü otuz sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz. Şimdi burada tabii ki bir yuvarlama işlemi yapmamız lazım. Şurayı yüz seksen yaparsak burası ne olur hocam?
Bir azalır.
Biraz alır. Peki yüz seksen ile otuz altı desem buraya yaklaşık beş değeri gelir mi?
beş.
Evet, peki bunu yukarı atarsam ne olur?
Hı hı.
beş çarpı
on üzeri eksi on yedi mi oluyor?
eksi on yedi mi oluyor?
Hı hı.
Evet. Şıklarımızda on dört var.
O zaman nerede? Şurası eksi yirmi beş, şurası eksi sekiz değil mi?
Evet.
Eksi on yedi olması gerekiyor. Yanlış yazılmış.
Eksi on yedi olması gerekiyor. Yanlış yazılmış. Şurayı da düzenliyoruz.
Bu arada az önceki soruda da bir hata var galiba. Onu göstermem gerekiyor ama şurada işlem yaptığımızda bir nanometre on üzeri eksi dokuz ise x nanometre bir bölü altı dedik.
Tamam. Evet.
Doğru mu yazdık bunları?
Evet.
Doğru orantı var aralarında.
Tabii ki doğru orantı var.
Doğru orantı varsa x çarpı on üzeri eksi dokuz bir bölü altı olacak.
Evet.
on üzeri eksi dokuz buraya, on üzeri dokuz artı olarak gidecek.
Artı dokuz olması lazım.
Bunların üstleri artı olacaktır.
Evet, artı dokuz olması lazım. Oraya, o zaman burayı da düzeltelim.
Orada bir hata olmuş olmasın. Peki.
Tamamdır. Devam edelim. Evet, helyum artı bir tanecinin elektronunun ikinci yörüngede olduğunu söylüyoruz. Bu elektronun enerjisi nedir? Herhangi bir yörüngedeki elektronun enerjisi arkadaşlar E eşittir A çarpı bir bölü n kare çarpı Z kare formülüyle bulunuyor. A dediğimiz değer burada verilmiş. Bunu R değeri olarak da verebilir arkadaşlar.
Hı hı.
Aynı şeyi ifade edecektir. Peki N dediğimizde N yörünge ifadesi. Peki Z dediğimiz değer atom numarasıdır arkadaşlar. O zaman formülümüzü yerine yazabiliriz. A dediğimiz değer iki çarpı on üzeri eksi on sekiz. bir bölü ikinci yörüngede ikinin karesini almam lazım dört. Çarpı atom numarasının karesini almam lazım dört. dörtler sadeleştiği zaman ne olur? iki çarpı on üzeri eksi on sekiz değerine ulaşırız. Cevabımız Adana.
Peki.
Diğer soruyla devam ediyoruz. Hidrojen atomunun birinci enerji seviyesinden ikinci enerji seviyesine uyarılabilmesi için kaç jüllük enerji gerekmektedir? Şimdi e, yörüngelerde bulunan elektronların e, <coughs> konum değiştirilmesi, yani uyarılması arkadaşlar bir enerji farkı doğurur. Bu enerji farkını biz delta E A çarpı bir bölü N iç kare eksi bir bölü N dış kare çarpı Z kare formülüyle buluyoruz. Buradaki iç düşük enerji seviyesi, dış yüksek enerji seviyesidir arkadaşlar.
Şu çarpı mı?
Eksi.
Eksi. Tamam.
Bu eksi. O zaman delta E dediğimiz değer yine A değerini bakın bize soruda vermiş. iki çarpı on üzeri eksi on sekiz. bir bölü N iç. Arkadaşlar birinci enerji seviyesi, ikinci enerji seviyesi. Hangisi daha düşük hocam? bir.
Ee, bir çünkü merkezi daha yakın. Bir daha yüksek.
Aynen öyle. Bir daha düşük. Çekirdek.
Birinci enerji seviyesi ne oluyor?
Şöyle bakın. Şurası çekirdekse şurası bir, şurası iki, şurası üç.
Hı hı. Buradaki daha yüksek değil mi?
Hayır. Topla, elektronun toplam enerjisi çekirdekten uzaklaşıldıkça artar.
Evet, ben tam tersi biliyorum. Burada kütle çekimi varmış gibi düşünüyorum ben.
Daha hızlı dönüyor.
Hı hı.
Çekirdeğe yakın olan elektron daha hızlı döner ama çekirdekten uzaklaşıldıkça toplam enerjisi artar.
Tamam.
Kinetik artı potansiyel enerjisi.
Hı hı.
Peki o zaman dış dediğimiz değer ne oluyor? iki, ikinin karesi çarpı Z dediğimiz değer. Hidrojen atomu ise atom numarasını vermezler arkadaşlar. Hidrojeni bildiğimizi varsayıyorlar. O zaman birin karesi olacak. Peki buradan işlemleri yaparsak delta E iki çarpı on üzeri eksi on sekiz. Şurayı hemen toparlayabiliriz. Burası bir, burası dört.
üç bölü dört.
O zaman üç bölü dört. O zaman altı bölü dört yani bir buçuk çarpı on üzeri eksi on sekiz çıkması gerekiyor.
Ceyhan.
Cevabımız C. Evet. Diğer soruyla karşı karşıyayız. on kilogramlık kilogramlık bir cisim ışık hızının yarısı hızla hareket ederse dalga boyu kaç metre olur? Şimdi burada e, de Broglie dalga boyunu söylememiz lazım. Burada dalga tanecik ikiliğini ortaya koyan, formülleri birleştiren kişi de Broglie'dir. Hangi formülleri birleştirdi?
De Broglie.
Planck,
Kimmiş? De Broglie.
De Broglie.
De Broglie.
De Broglie.
Hı.
Evet. H C bölü lambda Planck'ın kuantum enerjisini Einstein'ın hayatın formülü dediği M C kareye eşitlemiş. O zaman ikisi de enerji eşit ya.
Hı hı.
Şuralara eşitlediği zaman dalga boyunu e, lambda eşittir H bölü M çarpı C olarak bulmuş. Tabi bu ışık hızıyla hareket eden cisimler için geçerli. E, yine normal e, cisimler de arkadaşlar de Broglie dalga boyunu oluşturur. Yani çok küçük titreşimler, çok küçük dalgalanmalar oluşturabilir. Bir tenis topu yapabilir bunu.
Hı hı.
Peki burada dikkat etmemiz gereken nokta buradaki M değerinin kilogram cinsinden alınmasıdır. Çünkü H değeri jül olarak verilmiş. Jülün açılımı kilogram çarpı metrekare bölü saniye kare olduğu için hani o birimler birbirini götürsün diye M değeri kilogram alınacak.
Hı hı.
Buna dikkat edeceğiz. Bizden dalga boyu isteniyor. Dalga boyu eşit. H değeri altı çarpı on üzeri eksi otuz dört. M dediğimiz değer ne? on kilogram. Direkt kilogram cinsinden vermiş. Çarpı C dediğimiz değer üç çarpı on üzeri sekiz. Peki o zaman buradan ne gelir hocam?
Şimdi şu ikisini birbirine mi eşitlediniz hocam?
Aynen.
Sonra lambdayı çektiniz.
Aynen.
H C bölü M C kare.
Aynen.
Bu C ile bu C aynı mı?
Tabii aynı ışık hızı.
O zaman H bölü M C.
Yes.
Tamam, onu anlamaya çalışıyorum. H, M C.
<laughs> Evet, işte işlemde bir hata var mı hocam?
Tamam.
İşlemde hata yapıyorum ben genellikle.
Yok şeyde işimiz ışık hızının yarısı diyor ya. Niye üç çarpı on üzeri sekiz aldık biz?
Hmm. Evet. He? Ha, pardon. O zaman üç bölü iki almam gerekiyordu.
Yani emin olamıyorum şimdi.
Evet. O zaman üç.
<laughs> Şey yapacağım.
He, ben onu, onu soruyu okumuyorum ben. Özür dilerim.
Tamam.
Işık hızının yarısı dediyse üç bölü iki almamız gerekecek. O zaman işlem nasıl olur hocam?
Burada kaç yazıyor? altı mı?
Şimdi burayı sadeleştirdim. iki. Yukarı attınız dört mü oldu? Burası on üzeri dokuz. Yukarı attınız ne oldu? on üzeri eksi kırk, kırk üç oldu.
Eksi kırk üç.
Ama işte on üzeri eksi kırk üçü bulmak gerekiyor.
Siz bence yazarken soruları böyle acele acele çözün, sonra cevap şıklarında hiçbirisi olmuyor.
Değil mi? Aynen, ben hızlı çözüyorum. Ben
Bir daha yapalım. altı çarpı on üzeri, tabii iğrenç yazıyor şu anda kalemim.
ben soru oku, okumuyorum ya.
Eksi otuz dört okuyalım hocam. Okumak güzeldir. <laughs> on çarpı
Ben soruları çok bunalıyorum. Çok canım sıkılıyor soru okurken ya.
üç bölü iki çarpı on üzeri sekiz mi bu?
Lütfen ya. Evet.
beş, on beş, iki bölü beş değil mi?
Hı hı. sıfır dört.
on üzeri eksi kırk iki, sıfır dört dediğiniz gibi. Yani dört çarpı on üzeri eksi kırk üç olacak. O yüzden ee, cevap şıklarına gene eksi otuz dörde kırk üç yapın.
Aynı sonuç. O zaman şunu eksi kırk üç yapalım.
O da olur.
Cevap Adana'dır.
Peki.
Evet, diğer soruyla devam edelim. Diyor ki dört çarpı on üzeri on altı saniye üzeri eksi bir. Yavaş yavaş okuyacağım.
Hı hı.
Yavaş yavaş okuyacağım. Soruyu anlayacağım.
Soruyu hazırlarken yavaş yavaş okursanız daha iyi olur. Şıklarda olmuyor.
Siz mesela soru yazarken muhtemelen çözerken hatırlıyorsunuz değil mi? Ve karşınızdaki de muhtemelen hemen okudu da anlıyormuş gibi <laughs> düşünüyorsunuz.
Yani,
Onun için de hızlı adımlar, hızlı adımlar.
evet.
Öğretmenliğin meslek hastalığı arkadaşlar bunlar. Gerçekten ben bazen soruyu okumaktan bunalıyorum. Size olmuyor mu?
Bunu alsam bile okuyorum yani sonuçta. Bilmiyorum bunu, bunu almadığımı da hiç düşünmedim böyle bir şeyi.
Düşünmediniz.
<laughs>
<laughs> Neyse, olumsuz örnek oluşturmayalım. Devam edelim.
Hı hı.
Evet. E, lityum iyonunun temel halde bulunan elektronu iyonlaşıyor. Arkadaşlar buna göre kopan elektronun kinetik enerjisi ne olur? Şimdi burada fotoelektrik olay var. Şimdi metal yüzeyi düşünüyoruz. Metal yüzeyine bir ışın gönderiyoruz. Metal yüzeyinden elektron koparıyoruz. Burada metal yüzeyinden e, tabii ki elektron koparabilmemiz için belirli bir enerjinin olması gerekiyor. Bu enerji eşik enerjisi. Kopan elektronda bir e, hareketi var sonuçta. Hareket edecek. Bunun da kinetik enerjisi var.
Hı hı.
Yani buradaki toplam enerji E kinetik artı E eşik veya E bağlanma enerjisidir.
Hı hı.
Şimdi buradaki toplam enerji H nü veya H C bölü lambda eşittir. Şimdi bize burada frekans verildiği için H çarpı nü eşittir E kinetik. Ki genellikle burada kinetiği açtırmıyorlar sorularda. Direkt kinetik enerjinin değerini istiyorlar.
Hı hı.
Ki bilinmeyenimiz de bu. Peki bağlanma enerjisini koparmak için gerekli olan minimum enerji. Yani daha demin yaptığımız formül bir bölü n iç kare, n dış kare çarpı z kare. Evet. Şimdi h dediğimiz değeri bize vermiş. altı çarpı on üzeri eksi otuz dört. Peki frekansı ne vermiş? dört çarpı on üzeri on altı eşittir E kinetik, yani kinetik enerji. Artı A değerimiz iki çarpı on üzeri eksi on sekiz. Şimdi kritik nokta burası. Temel halde bulunuyorsa buradaki elektronun birinci enerji seviyesinde bulunması lazım. Yani n için bir olması lazım. İyonlaşıyor bu elektron. Dolayısıyla elektron sonsuza gidiyor. Yani n dışında sonsuz olması lazım. O zaman bir bölü birin karesi eksi bir bölü sonsuzun karesi çarpı z'nin karesi. Yani üçün karesi dokuz.
Hı hı.
Şimdi o zaman burada baktığımız zaman e, şurası arkadaşlar bir gelecek.
Hı hı.
Kabaca. E, bu,
on sekiz çarpı on üzeri eksi on sekiz. O tarafta da yirmi dört çarpı on üzeri eksi on sekiz var.
burası da eksi on sekiz. Evet. E kinetik.
Cevap altı çarpı on üzeri eksi on sekiz oluyor.
Evet, cevap veya sıfır altı çarpı eksi on yedi.
on üzeri eksi on yedi. Evet.
Bursa. Evet. Diğer soruyla karşı karşıyayız. Bu sefer periyodik cetvel bölümüne geçmişiz arkadaşlar. Birinci iyonlaşma enerjisi, ikinci iyonlaşma enerjisi değerleri verilmiş. Buna göre diyor ki yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi burada şuna bakmamız gerekiyor. İyonlaşma enerjilerindeki artış miktarı veya kaç katına çıktığı durumuna bakmam gerekiyor.
Hı hı.
Buradaki kritik noktamız en az
Birden ikiye geçti.
dört kat. Değil mi?
Pardon, çok artmış yani.
Evet. Şimdi bu ne demek peki? Buradaki artışa baktığımız zaman bu adam bir elektron verdiğinde artık elektron koparmak çok zor.
Hı hı.
Yani kararlı hale geçmiş. Bir elektron vererek kararlı hale geçen grup bir A grubudur.
bir A.
O zaman X elementi bir A grubunda yer alır. Doğrudur.
Hı hı.
Değerlik elektronlarının L ve M L değerleri, kuantum sayıları bunlar. L açısal momentum kuantum sayısı ki bu orbitalin türünü belirtir. M L arkadaşlar direkt orbitali belirtir. Şimdi o zaman S orbitali için yorum yapmam gerekiyor. Neden S orbitalini yorumlayacağım? Çünkü bir A grubu değerlik elektronları N S bir'dir. Değil mi?
Hı hı.
Peki S orbitali için L ve M L daima sıfır mıdır? Evet.
Evet.
Bu doğru. Peki ikinci periyot elementidir. Bunu ben nereden yorumlayabilirim?
bir A grubu diyoruz. bir A grubu dedikten sonra da
Ama birinci, bir A, birinci periyot bir A var. İkinci periyot bir A var. Üçüncü periyot bir A var. Devam ediyor.
birinci periyot bir A değildir herhalde.
Yani.
Hidrojen oluyor. Yok olur.
Tamam. Şimdi şöyle diyelim o zaman. Periyodik cetvelin birinci elementi hidrojen. Değil mi?
Hı hı.
Sonra helyum geliyor.
Hı hı.
iki. Sonra lityum mu geliyor? Şimdi bu adam ikinci periyotta olmuş olsa o zaman ikinci periyot bir A, yani ikiye bir olması lazım.
Hı hı.
Veya tabii L Y S metoduyla bir S iki, iki S bir olması lazım.
Hı hı.
Doğru mudur? üç tane elektronu varsa üç tane iyonlaşma enerjisinin olması lazım.
Ama burada yok. Doğru. Burada bir sürü, evet, ikinci periyot elemanı değildir.
Burada daha devam etmiş. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Ne kadar elektron o kadar iyonlaşma enerjisi.
Hı hı.
Dolayısıyla burada ikinci periyotta olduğunu yorumlayamayız, söyleyemeyiz.
Söyleyemeyiz. Hatta olmadığını söyleyebiliriz.
Hatta değildir diyebiliriz. Evet.